Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Avrupa Yolunda Fenerbahçe yayınlarımızdan bir yenisiyle karşınızdayız. Avrupa Ligi'nde Perşembe gecesi başlayıp Cuma sabahı biten deplasmanda Çekoslovakya temsilcisi Viktorya Plzen ile 0-0 berabere kaldığımız karşılaşmayı konuşacağız. Tribünde açtıkları hasis pankartı istinaden bilerek Çekoslovakya dedim, onu ayrıca söyleyeyim de. Deplasman olmasına rağmen büyük taraftarımız takımımızı yine yalnız bırakmadı. Onları da Fenerli kimse başa çıkamaz ailesi olarak bir kere daha selamlıyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Öncelikle hemen ilk 11'imizle başlayalım isterseniz. Kalede Ederson, geri dörtlüde Nelson Semedo, Milan Skriniar, Jadon Oosterwolde ve Archie Brown. Onların önünde Edson Alvarez, orta sahada İsmail Yüksek, Sebastian Szymanski, Anderson Talisca, Oğuz Aydın ve ileride Yusuf En-Nesyri 11 ile karşılaşmaya başladık. Karşılaşmanın önemli anlarına gelecek olursak 6. dakikada Viktorya Plzen atağında sol kanatta topla buluşan Adu ceza sahası önündeki Ladra'ya pasını aktardı. Bu futbolcunun şutunda Ederson gole izin vermedi. 20. dakikada Szymanski'nin pasında topla buluşan Talisca bekletmeden atağa katılan Semedo'yu gördü. Bu futbolcunun sağ çaprazdan ceza sahasına girer girmez şutunu çekti ancak top yandan out'a çıktı. 30. dakikada Ladra Adu'ya pasını aktardı. Soldan ceza sahasına giren futbolcu Skriniar'dan sıyrılıp yakın mesafeden plase bir vuruş denedi. Kaleci Ederson iyi yer tutarak gole engel oldu. 40. dakikada savunmadan atılan pasta orta alanda topla buluşan Talisca defansın arkasına sarkan En-Nesyri'ye pasını aktardı. Bu futbolcu ceza sahasına girer girmez yerden vurdu ancak kaleci Jedlicka bu pozisyonda başarılıydı. 45. dakikada Suare'nin kullandığı kornerde ön direkte Adu kafayı vurdu. Ederson uzaklaştırdı top. Direkte kaldı. Bu futbolcunun bekletmeden yaptığı vuruşta Ederson bir kere daha gole izin vermedi ve ilk yarı 0-0 beraberlikle sonuçlandı. İkinci yarıda 58. dakikada Adu'nun pasında ceza yayının gerisinde topla buluşan Paluşka'nın şutunda top kaleci Ederson'da kaldı. 61. dakikada sağ kanattan Talisca'nın pasında ceza yayı üzerinden Duran'ın şutunda kaleci Jedlicka topu iki hamlede kontrol etti. 62. dakikada sol kanattan Szymanski'nin ortasında arka direkte Fred'in şutunda top üstten out'a çıktı. 78. dakikada sol kanattan ceza sahasına giren Adu'nun şutunda top direğe çarparak oyuna geri döndü. 85. dakikada sol kanattan Brown'un ortasında Talisca'nın kafa vuruşu kaleci Jedlicka'dan döndü. Dönen topa Duran'ın volesinde Meşin yuvarlak kalecide kaldı. 90 artı 4. dakikada ceza sahası içinde Jhon Duran rakibi tarafından düşürülürken hakem oyunu devam ettirdi. 90 artı 6. dakikada VAR'dan gelen uyarı sonrası pozisyonu izleyen hakem kararını değiştirmedi. Penaltımızı yedi ve mücadele 0-0 beraberlikle sona erdi. Bu beraberlikle takımımız 4 maç sonunda 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet ile 7 puan toplayarak 15. sırada kendine yer buldu Avrupa Ligi'nde.
Şimdi bu maçın istatistiklerine hemen bakalım isterseniz. Maçı anlamak açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi kaleye çekilen toplam şut sayısına baktığımız zaman rakibimiz 11 tane şut çekmiş. Bunlardan 6 tanesi isabetli şut kaleye bulmuş. Yani 6 tane Ederson gol kurtarmış. Onu böyle anlayalım. Bir tane de direkten döndü zaten. Bizde ise toplam şut sayımız 7 ve isabetli şut sayımız sadece 3. Toplu oynama oranına baktığım zaman %56'ya %44'lük bir üstünlüğümüz var. Pas yüzdelerine baktığımız, sayılarına ve yüzdelerine baktığımızda ise 407 pas yapıp bunun karşılığında %88 isabetle yapmışız bu pasları. Bu gayet iyi bir istatistik. Rakibimizde ise sadece 238 pas yapıp bunları da %86 isabetle oynamışlar. Topu bize bıraktıkları için tabii ki daha az pas yapacaklar. Faullere baktığımız zaman zaten bir gariplik ortaya çıkıyor. 13 tane faule karşılık 3 sarı kart gördü rakibimiz. Biz ise sadece 7 faul yapıp 5 tane sarı kart gördük. Yanlış duymadınız. Onlar 13 faul yapıp sadece 3 sarı kart görürken biz 7 faule 5 sarı kart gördük. Kırmızı kart yoktu bu karşılaşmada. Offside'a da bir kere rakip takım düştü. Biz düşmedik. Kornerlerde de 11'e 2'lik rakibin üstünlüğü vardı. Yani istatistiklere baktığımızda da çok iyi bir durumda olmadığımız gözüküyor zaten. Oyuncu reytinglerine bakarsak da kim nasıl oynamış biraz onları değerlendirirsek Ederson takımımızın ne diyelim parlayan yıldızıydı. Panter kesildi Ederson. O sayede bir puanı kurtardık diyelim. 8.8 takımımızın en yüksek reytingini alan oyuncu kaldı ki hakkını fazlasıyla verdi. Bir önceki maçta verdiği gibi. Yani kalede devleşiyor Ederson. Onun ne kadar büyük oyuncu olduğunu zaten yaklaşık 10 gün önce yaptığımız bir videoda belirtmiştik. Ondan sonraki karşılaşmada iki tane şanssız gol yedikten sonra tekrar kendini ispatlayacak maçlar oldu. İki tane maç oldu. Onlarda da ne kadar büyük kaleci olduğunu gösterdi zaten Ederson. Umarız bu performansı devam eder. Yani dünyanın sayılı kalecilerinden biri bize geldi. Çok şanslıyız gerçekten de. Nelson Semedo, yani bizim geri dörtlümüz de bir hayli iyiydi. Zaten 7'nin üstünde puan alanlar hep <laughs> defansımız. Yani durumu zaten konuşacağız birazdan. Nelson Semedo 7.3'te oynadı. Fena değildi ama tabii ki defansta kaptanımız, gemiyi kurtaran kaptan diyelim. Defansta 8.3'te oynadı Milan Skriniar. Hani o kadar atak geldiler ettiler ama bir o kadar da Skriniar gerçekten de 3-4 tane inanılmaz hayati kritik top kesti. Gerçekten de Yani defansın All-Star'ı diyebiliriz Milan Skriniar için. Sadece takımımızdan bahsetmiyorum. Dünyadaki oyuncular arasında bahsediyorum. Yani Türkiye'nin çok üstünde bir oyuncu. Orası kesin, ondan çok eminim de. Jayden Oosterwolde 7.3'te oynadı. O da hiç fena bir karşılaşma çıkarmadı. Archie Brown da kendisine gelen eleştirileri yanıtlarcasına hiç de fena bir karşılaşma çıkarmadı ve o da 7.3 bir rating tutturdu. İsmail Yüksek orta sahada 6.7 ile Edson Alvarez 6.8'de oynarken Sebastian Szymanski 7 puan almış. Anderson Talisca da 7.1 ile oynadı. O da birkaç etkili pozisyon yaratmaya çalıştı. Oğuz Aydın çok etkili değildi. Kanatta 6.5'la oynadı ve Yusuf En-Nesyri de kendine gelen şansı çok iyi değerlendiremedi. 6.4 puanla kaldı. İlk 11'imizin reytingleri bu şekilde. Sonradan oyuna giren oyuncularımızın reytinglere bakarsak da Fred sonradan girdi ve 6.7 rating aldı. Jhon Duran girdikten sonra işler biraz değişti. Bayağı bir etkili oynadı. Takımımızı hızlandırdı. 7 rating almış. Asensio da etkili oldu girdikten sonra. Oyun hızlanmasına Asensio, Nene ve Jhon Duran bir hayli etkili oldu. Asensio 6.7 puan almış ama bence bayağı bir etkiliydi girdikten sonra çünkü takımın şeyi değişti, çehresi değişti. Nene de 6.6 almış. Reytingler de bu şekilde. Karşılaşma bittikten sonra Tedesco basına bir röportaj verdi. Ne demiş? Bir hemen isterseniz ona bakalım. Büyük mücadele oldu. Bunun sebebi de sahanın her yerinde adam adama mücadele olmasıydı. Dün de yapmış olduğumuz röportajda bunu belirtmiştik. Adam adama oynadıkları için planımız direkt forvetlere oynamaktı ama çok fazla ikinci top kaybettik. Topu ön bölgede tutamadık. İkinci yarıda bazı değişiklikler yaptık ve takım çok daha iyiydi. 3 tane %100 diyebileceğimiz pozisyon vardı. Birincisi Yusuf En-Nesyri'nin, ikincisi Fred'in, üçüncüsü de Duran'ın girmiş olduğu pozisyon. 3 tane net pozisyona girdik. Bir tanesini atmış olsaydık kazanacaktı dedi. Yani öyle diyorsun sayın hocam ama <laughs> yani yukarıda Allah var ya, adamlar 11 tane şut çekti, 6 tane şey Ederson kurtardı. Yani daha demin pozisyonları anlattık. Bu ilk dakikadan son dakikaya kadar Viktorya Plzen atağı anlattık daha demin. <laughs> Yani şimdi yapma gözünü seveyim. <laughs> Yani maçı seyrettik, yapma gözünü seveyim. <laughs> Onlar atsaydı ne olacaktı? 6-3 olacaktı. <laughs> Neyse. Son dakikadaki penaltı pozisyonu için ise hakemle ilgili bu akşam konuşmasam daha iyi olur. Benim takımıma odaklanmam gerekiyor. O pozisyonu hakeme sormak daha doğru olur değerlendirmesine bulundu. Doğru yapmış çünkü şimdi hakeme karşı atsa tutsa tamam ülkede taraftarlar arasında filan şeyi artardı, popülaritesi artardı ama bir ceza gelse takım sorun çekerdi ondan sonra. Bence doğrusunu yapmış. Hiç gerek yok o toplara girmeye. Onunla yöneticiler uğraşacak, teknik direktör değil.
Kadrodaki değişiklikler ve takımın genel performansı ile ilgili memnunum. Özellikle sonradan oyuna giren oyuncuların performanslarından çok memnunum. Oyuna kalite kattılar. Bazen bu tarz değişiklikler yapmanız gerekiyor. Son maça baktığımızda 7-8 oyuncu aynıydı. Sadece Oğuz'u ve Szymański'yi değiştirdik. Geniş kadromuzun ve çok fazla oyuncuya sahibiz. Zaman zaman taze oyuncuları sahaya sürmemiz gerekiyor. Bu tarz zor maçlarda ve sık oynadığımız dönemlerde buna ihtiyacımız oluyor. Bugün özellikle Türkiye saatiyle 23'te oynanan bir maçta da böyle yapmamız gerekiyor şeklinde konuşmuş. Doğru diyor. Yani <laughs> uyku saatinde maç başladı. Zaten Perşembe gecesi başladı dedik. Cuma sabahı bitti maç. Bir hayli de ilginç saatler oluyor gerçekten de. Şimdi onun dışında Tedesco dışında oyuncularımız da röportaj verdiler. Bakalım ne demişler. Kimler konuşmuş? İlk başta Milan Skriniar kaptanımız, günün kahramanlarından biri ne demiş bakalım. Zor bir maç olacağını biliyorduk. Rakibimiz birebir adam markajı uygulayan bir rakip. İlk yarı özellikle konuşacak olursak topa sahip olma konusunda çok fazla iyi değildik ama ikinci yarı biraz da olsa iyiydik. Şanslar yarattık ama maalesef bunları gollerle sonuçlandıramadık. Tabii ki de kazanmayı istedik ama bunu başaramadık. Ayrıca gol yemediğimiz için de mutluyum. Mücadelenin seviyesi olarak önceki maçlara göre bir tık altındaydık. Tabii ki de %100 mücadele etmedik demiyorum ama biraz daha iyisini ortaya koyabilirdik şeklinde konuşmuş. Penaltı pozisyonu hakkında ise benim gördüğüm kadarıyla net bir penaltıydı. Ama sonrasında ağır çekim ve tekrarını izlemedim. Hakemin bana söylemiş olduğu şey ise ilk faulü Jhon Duran'ın yapmış olduğuydu. Çok garip bir durum ama kabul etmek gerekiyor bu durumu. Maalesef maçı kazanamadık ama kazanmak için mücadelemize devam edeceğiz dedi. Ederson'la röportaj yapmışlar. Mücadeleyi ve penaltı hakkında konuşmuşlar. İyi oynadığımızı düşünüyorum. Baskı yaptık ve şanslar yarattık ama bugün almış olduğumuz bir puan çok kötü bir puan değil. Hakemin verdiği karar ile ilgili ise şunları söyleyebilirim. O pozisyon penaltıydı. Duran'ı çekiyordu. Hakem vermiş olduğu kararı anlayamadım demiş. Sakatlık süreciyle ilgili de evet bir sakatlık dönemim oldu ama bu süreçte sıkı bir şekilde çalışmalarıma devam ettim. Bu konuda bana yardımcı olan çok insan oldu. Güçlü bir şekilde dönmüş olduğum için çok mutluyum. Tabii ki de kendi adıma iyi maçlar çıkarmayı düşünüyorum ve çok daha iyisini ortaya koymak istiyorum. Geri döndükten sonra takıma da katkı sağlayabildiğim için çok keyifli ve mutluyum şeklinde konuşmuş. Katkı sağlamayı bırak, sen maçı kurtardın Ederson, yani hiç mütevazi olma. Sen olmasaydın dün diyorum, Perşembe gecesi puan falan alamazdık biz. O yüzden gerek Skriniar gerekse Ederson takımın zaten en iyileriydi. En iyilerle röportaj yapmışlar. Doğru seçim olmuş.
Onlar da samimi bir röportaj vermiş. Güzel güzel olmuş. Hoşuma gitti benim röportajlar. Şimdi maçı kısaca özetlemek gerekirse özetleyecek çok bir şey yoktu. Hani daha demin de bahsettim, bize bir puanı kalemize panter kesen Ederson aldı. Özellikle ilk yarı ve ikinci yarı 60. dakikaya kadar rakip baskılı oynadı. Tedesco'nun da bahsettiği gibi genç ve dinamik bir ekip, yorulmadılar, maçtan düşmediler. Değişikliklerden sonra oyunu biraz dengeledik ve birkaç önemli pozisyon bulduk. Uzatmalarda verilmeyen penaltımız ise tam anlamıyla fiyaskoydu. Dürüst olmak gerekirse bu oyunda bir puan bile iyiydi. Önemli olan sonuç, yenilmedik. En kısa şekilde böyle özetleyebiliriz. Bu tür maçlar eskilerin deyimiyle Hatice'ye değil neticeye bakılan maçlar. Hani iyi oynamışız, kötü oynamışız önemli değil. Hani ben bunları anlatıyorum size kötü oynadık falan filan diye. Bunu çünkü bu benim görevim. Ne gördüğümü size söylemek görevim. Ama önemli değil. İyi, kötü oynamışız önemli değil. Önemli olan üstlere çıkabilmek için gerekli puanı toplamak. Rotasyonun getirdiği etki de vardır tabii. Çok fazla rotasyon olmasa da önemli kanatlarda değişiklikler olduğu için o da tabii biraz takımı sekteye uğrattı. Önümüze bakmaya devam edeceğiz. İşin gerçeği o. Yani biz taraftarız. Fenerbahçe'nin iyiliğini düşüneceğiz. Puan almışız. Kötü oyuna puan almışız. Daha ne isteyelim ya, öyle diyelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Şimdi önümüzde yarın akşam kendi taraftarımız önünde oynayacağımız Kayserispor karşılaşması var. Ardından milli maç arasına giriyoruz. Ondan sonraki ilk maçımız 2 hafta sonra. Yarın Kayserispor'u iyi veya kötü oyun bakmaksızın yenip milli araya şampiyonluğa ulaşma yolunda moralli girmek en büyük hedefimiz. Bu karşılaşmadan sonra da şampiyonluk yolunda Fenerbahçe videomuzda yine yanınızda yer alacağız. O zamana kadar hoşça kalın.